Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda limon maydanoz kürünü yapacağız inşallah. Son derece şifalı bütün organlarımız için. Özellikle karaciğer, böbrekler, kalp damar hastalıkları için şekeri aynı zamanda dengeleyen muhteşem bir karışım. Şimdi bir taraftan yapmaya başlayalım. Arkadaşlar yarım demet kadar maydanozu yıkadım, temizledim. Bunu blenderımıza koyacağız. Evet. Daha sonra arkadaşlar bir limonu sıktım. Bu şekilde çıkan suyu üzerine ilave ediyorum. Çok basit bir karışım. O kadar da çok fazla şifalı arkadaşlar. Bir 700 cc'lik kadar da bir su ilave ediyorum arkadaşlar blender'a. Şimdi çalıştırıyorum. Evet, karışım şu anda hazır. Böyle bir büyükçe bir kavanoza, bardağa boşaltabilirsiniz ya da ölçme aletinin içerisine. Aynı zamanda arkadaşlar bu karışımı içtiğiniz takdirde asidik dengeyi koruyor. Ciltte sivilcelenmeyi ve cilt sağlığını çok güzel bir şekilde koruyor. Ağız kokusu, ağız yaraları bunları önlüyor. Dişleri beyazlatıyor. Şekeri dengeliyor. Önemli olan tansiyon yüksekliğinde de çok büyük şifa arkadaşlar bu karışım. Şöyle gördüğünüz gibi. Oturarak 3 dikişte ben bitiriyorum. İçimi çok kolay. Çok lezzetli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kilo vermek isteyenler de bunu arkadaşlar 21 gün boyunca devam edin. İnşallah. Hem de kilo vermenizi sağlıyor. Yağ yakıyor. Gördüğünüz gibi bitti arkadaşlar. 21 gün boyunca bunu arkadaşlar sabahları aç karnına yapın inşallah. Vücudunuzda muhteşem bir değişimler olacak. Baş ağrılarınız ortadan kalkacak inşallah. Virüslere karşı önemli bir koruyucu arkadaşlar. Bunlar sadece köpükler kaldı. Dediğim gibi şekeri dengeliyor. Kolesterolü çok iyi geliyor. Bu günümüzdeki meşhur virüse karşı çok etkili. Bunu 21 gün boyunca arkadaşlar mutlaka tüketin. Sabahları aç karnına inşallah çok güzel neticeler alacak.